Kamuoyuyla buluşmak istiyorum, buluşturmak istiyorum. Dün ben Edirne Yarı Açık
Ben Çağdaş Caner Videoya hoş geldiniz.
cezaevine gittim. Oralara gezdim ve baktım. Şu anda 325 bin tane tutuklu var. 325 bin tutukludan bunların içerisinden kadına şiddet hariç, çocuk tacizleri hariç, terör ve uyuşturucu hariç bütün siyasi partilere çağrıda bulunuyorum. Lütfen bir araya gelin ve geniş kapsamlı bir af çıkararak Türkiye'yi seçim öncesi bir barışa, bir mutluluğa, bu insanlara aynı zamanda cezaevinde yatan insanlara psikolojik destek de vererek bu insanların tekrar hayata kavuşmasını sağlayalım. Bunun için Türkiye Değişim Partisi olarak bütün siyasi partilere bir çağrıda bulunarak bir genel af arzu ediyoruz. O genel afta sadece uyuşturucuya karışanlar, teröre karışanlar, kadına şiddete karışanlar ve çocuk istismarına karışanlar olmamalı. Onun dışında seçim öncesi Türkiye'miz binlerce evladıyla bir kez daha barışmalı ve onları hayata kavuşturmalı. Cezaevinden çıkacak olanlara da özellikle büyük bölümüne de orada kaldıktan sonra çok duyuyoruz ve okuyoruz.
Evet.
Psikolojik olarak da onlara destek vermek lazım. Seçim öncesi ülkemizde bir ulusal barışa ve toplumsal barışa ihtiyaç var.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Sarıgül yayınımıza katıldığınız
Evet, ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.